Sizlere geçmişteki olan paylaşımlarımızın tamamen gerçek şekilde devamını canlı yayında anlatmaktayım. Sizlere iki bin yirmi üç ikinci ayın altısında olan depremden on yedi gün önce bahsettiğim gibi ve daha sonra da bilim insanları, uzman deprem bilim insanları bu depremin yine ikinci ayda yaşanacağını ve dokuz şiddetinde olacağını da bildirmişlerdir. Sonra Mart ayında olacağını söylemişlerdir. Bense sizlere buradan dördüncü ayda depremin olacağını ve son yirmi yedisinden sonra da bu depremlerin harekete geçeceğini sizlere buradan bildirmişimdir. yirmi yedisi ile tamamen iki bin yirmi üç dördüncü ayın sonuna tek depremlerde bir hareketlilik başlamıştır. Ve deprem sekiz şiddetinde olmasa da beş şiddetinde son üç gün içerisinde olmuştur. Şüphesiz bu bilgiler bizlere öncelikle Rabbimden gelmektedir. Şimdi eğer şiddetli bir depremin halen Türkiye'de yaşanmaması dördüncü ayda, şüphesiz sizlere sunacağım bir en güçlü işaretlerden birini sizlere sunuyorum. yirmi yedisi ile Nisan ayının sonuna tek depremler tamamen Türkiye'nin belirli bölgelerinde ve hatta yaşanan bölgelerinde de hareketlilik içerisinde insanlara korku salmış ve o deprem kendisini yaratılışa hissettirmiştir. Şimdi bizim bu konular üzerinde sizleri inandırmak gayesinde değil, sizlere doğrularla, doğru bilgilerle gelerek inancınızı sağlamaktadır. Rabbimin sizlere sunduğu tamamen bizim kalbimizden sizlere sunulmasıdır. Yani size demem şudur ki, şu an halen o büyük deprem yaşanmadıysa, inanın ki her ay önündeki ayın, yani dördüncü ay beşindeki beşinci ayın on dördünü on beşini bağlayana kadar o dördüncü ay olarak bilinir. Her yarım ay aslında bir ayın kendisidir. Halen Nisan ayından çıkılmamıştır. Mayıs'ın on beşi olsa dahi Nisan'ın on beşinden veya Nisan ayından çıkılmadığının işaretidir.
Bu Mayıs ayına da girdiğinizde önündeki, yani Mayıs ayından gelen ay içinde bu bu şekilde geçerlidir. on dört günlük süreç içerisinde halen Türkiye şu an Nisan ayında olarak görmenizi kalben sizlerden istemekteyim. Şüphesiz Yaradan Allah her şeyi kullarına seçilmiş kullarıyla bildirmiş ve kendisinin varlığını dünyaya ulaştırmıştır. Sizlere buradan gerçekleri anlatmak tamamen Allah'ın istediği kalbimizin tamamen ruhsal olarak görevidir. Oysa ben sizlere buradan hiçbir zaman için ayrımcılığı ve kin, nefreti içeren herhangi bir paylaşımda bulunmamışımdır. Onun dışında kötülük ve kötülüğe hizmet eden her canın da tamamen Allah tarafından cezalandırılacağını ve Hazreti Mehdi'nin de zuhurunda acılar içerisinde o düşüncelerin yok olacağını sizlere defalarca söylemişimdir. Şimdi buradan canlara sesleniyorum. Allah şüphesiz bu dünyayı zalimler için yaratmadı. Şüphesiz Allah bu dünyayı adalet için yarattı. Size en hususlu bir söylenti daha sizlere kalben söylediğim bu konu tamamen Allah'ın benim sizlere konuşmamı istediğindendir. Şüphesiz İslamiyet'in ilk geleni adalettir. Yani adalet üzerine Kur'an inmiştir. Adaletin olmadığı yerde Kur'an da, Müslüman da, cennet de, Allah da yer almayacaktır. Bu dört madde bir zincir gibidir. İlk başta gelense tamamen adalettir canlar. Adalete uymanızı kalben sizden istemekteyim. Yani ben Müslümanım ama Allah'ın adaletine uymuyorum. Ben tamamen inanıyorum ama adalete sığınmıyorum derseniz bu tamamen sizin İslam içerisinde Müslümanlar kardeşimiz olarak eksikliğinizdir. Allah şüphesiz adaletin üzerine İslamiyet'i indirmiştir. Adaletin olmadığı yerde Müslümanlar olamaz can kardeşlerim. Sizlere buradan her konu üzerinde gerçekleri bildirmekteyim. Yine bir kez daha sizlere söylüyorum. Dördüncü ayda yaşanacak deprem on yedisiyle, Nisan'ın on yedisiyle otuzunda hareketliliği görmüşsünüzdür. O hareketler içerisinde ise o anlarda sizlere tamamen iki bin yirmi üç dördüncü ayın sonlarında bir hareketliliğin olacağını söylemişimdir ve bu hareketlikler yaşanmıştır. Şüphesiz buradan Allah'ın kalbimden sizlere seslenişi ise halen Nisan ayı bitmemiştir. Yani Mayıs'ın on dördü ve on beşine kadar Nisan ayı yine de devam etmektedir can kardeşlerim. Her ayın kendi önündeki ayın on beşine kadar kendi ayı olarak bilinmektedir. Bu Allah katında böyledir can kardeşlerim. Umarım ki Rabbim böyle bir kıyametinde tamamen kendine gelen kullarını koruyandır ve Kur'an'da da apaçık bildirmiştir. Kıyametimi masumiyet değil, zalim olanlar yaşayacaktır. Şüphesiz bu dünyada hepimiz ölümlüyüz can kardeşlerim. Şüphesiz ölümlü olduğumuz gibi Rabbim bizleri kendi hayatımızda yaşadığımız imtihanlarla sınamış, sınavlardan geçirmiş ve bu sınav neticesinde bizlerin ecelinde ve ahiretinde yollar açmıştır. Bu yollar tamamen iyi ve kötülüğü temsil edecektir. İyiyseniz şüphesiz ölüm döşeğinde de olsanız Rabbim sizi incitmeyecektir cennetinize tek. Şüphesiz sizler kötüyseniz hem ahiretinizde hem bu dünyada son nefesinizi verirken acılar içinde gideceksiniz. Şüphesiz siz bu kötü kullardan olmayın can kardeşlerim. Allah'ın lütfuna sığının. Şüphesiz Allah istemedikçe bir yaprak oynamaz olarak bilinmektedir. O zaman bir yaprak oynamıyorsa, eğer bir kul sizlere bir şey dediğinde bırakın yaprağı, yer ve gök harekete geçiyorsa, inanın ki Allah'la o kul arasında büyük bir bağ vardır. Şüphesiz bunu Peygamberimiz Kur'an'da bildirmiştir. Her yüzyılda bir güncelleyici seçilmiş kullar gelecektir. Can kardeşlerim, sizleri Allah için seviyor ve sizlere konuşmamın tek sebebi ise sizlere hem bu dünyada hem ahiretinizde bir yol açmaktır. Onun dışında benim sizlerden bir beklentim yoktur can kardeşlerim.
Sizler her daim Allah katından devamlı kendi yolunuzda yürürken şunu yapmanızı isterim. Allah'ın adaletine sığınmanızı, Kur'an'ın adaletine uymanızı, Allah'ın isteklerini yerine getirmenizi. Şüphesiz Allah bizden böyle davranışlar ve böyle yolunda gerçekleri sağlayacak, tamamen adalet içinde yürüyecek kulları olarak bizleri istemiştir. Bu yoldan Rabbim sizleri ayırt etmesin ve Rabbimin yolunda her daim gerçeklerle yol alalım can kardeşlerim. Sizleri Allah katında tamamen seviyorum. Sizleri Allah katında görmek istiyorum. Sizleri cennette ve Allah'ın ruhumuz adına verdiği gerçeklerle sizleri tanımak ve görmek istiyorum. Allah'ın huzuruyla sizleri selamlıyorum. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.